Yıldız Taşı'na hoş geldiniz. Daha önce yaptığım bir video ile burunda kemik eğriliği ve burun etleri ile ilgili ameliyat sürecimi ve deneyimimi sizinle paylaşmış ve o videoda sinüzitten kaynaklanan sorunlarım devam ettiği için nefes alma sorunlarımın tam anlamıyla çözülemediğini söylemiştim. Bu kez sinüzit ameliyatımı 2 Ocak 2019'da yine üniversite hastanesinde oldum. Peki bahsettiğim bu sorunlarım neydi? Özellikle burnumun sağ tarafından olmak üzere rahat nefes alamıyor olmam ki bunu sadece rahat nefes alamamak olarak tabir etmek hafif kalıyor. Burnumun sol tarafından yarım olarak aldığım nefes ile hayatıma devam ediyordum. Zaten yeterli oksijen alamıyor olmanız pek çok sorunu yanında getiriyor. O sorunlar da diğerlerini. Uzun uzun hepsini yazmam mümkün değil ama bu zincirleme sorunlara ufak bir örnek vereyim. Uyurken burnunuz tıkandığı için dinlenemiyorsunuz ve kaslarınız gerilmiş olarak uyanıyorsunuz. Bu dinlenememe hali sürekli hale geldiğinde bu kez yorgunluk kaynaklı stres, mutsuzluk, baş dönmeleri, mide bulantıları gibi sorunlar geliyor. Bunlar da sizi fiziksel olarak etkilemenin de ötesinde psikolojik ve sosyolojik olarak da yıpratıyor. Yani sinüziti olan biriyseniz ve çabuk sinirlenme gibi tepkilerinizi anlayamıyorsanız sinüzitten şüphelenin. Özellikle sinüzitimin yoğun olduğu sağ kısımdan başıma aniden saplanan ağrılar içimde başımı duvara vurma arzusu uyandırıyordu. Alnıma neredeyse dokunamayacak duruma gelmem. Sinüzit hastaları bilir ki eğer sinüsleriniz doluysa normalde boş olması gereken sinüs kısımlarına dokunduğunuzda ağrı hissedersiniz. Gözlerimdeki şişmeler ki bu artık ameliyat olmaya karar vermemdeki en büyük etkendi. Sinüzit ilerlediğinde kesinlikle dikkate alınması gereken bir hastalık. Çok ileri seviyelerinde gözlerde ya da beyinde hasara neden olabiliyor. Bu gibi hayatınızı etkileyen pek çok sorun. Bu sorunların çözülebilmesini umut ederek yaklaşık 6 ay önce ameliyatımı oldum. Hastaneye ameliyat sabahında gittim. Öncesinde yatmam gerekmedi. Ameliyata sabah 10 civarı indirildim, öğlen 1 civarlarında da yarı ayılmış olarak odama alındım. Sanırım ilk söylemem gereken şey ameliyat sonrasının benim için söylenildiği kadar kolay olmadığı. Zira evet, başka büyük ameliyatlar göz önüne alındığında bu kolay bir ameliyat ama yine de çok kolay olduğunu düşünerek hazırlanan benim için o gün biraz zordu. Öncelikle gün boyunca çok fazla kan kustum. Annem kan dolu bir kabı boşaltamadan ben diğerini kusuyordum. Burnum zaten sürekli su gibi kanadı ve bu da neredeyse gün boyu sürdü. İlk uyandığımda başımın sağ kısmı feci bir biçimde ağrıyordu. O yüzden de kimseyi gözüm görmedi diyebilirim. Birkaç saat boyunca yalnızca iki cümle kurabildim. Başım çok ağrıyor ve kusacağım. Aralıklarla kusmam 6 saat civarında sürdü. Sonrasında neredeyse geçti diyebilirim. Baş ağrısı ise başka bir hikaye. Yaklaşık 2 ya da 3 hafta boyunca devam etti. Bazen başım ağrıdığı için uykumdan uyandım ki burun kanaması da 3 gün kadar sürdü. Özellikle ilk gece burnumun altına havlu ya da peçete tomarı koyarak uyudum. Çünkü damla damla değil, aniden su gibi kan geliyordu.
Ağrı kesicilerle geçen 2 ya da 2,5 haftanın ardından çok fazla fark hissedemiyordum. O yüzden de üzülüyordum aslında. Çünkü ameliyat olan herkes keşke daha önce olsaydım diyordu ama benim için pek bir şey değişmedi. Peki hiç mi olumlu bir şey olmadı? Tabii ki oldu. Ama olması biraz zaman aldı. Öncelikle ilk zamanlarda göz altlarımdaki siyahlığın ciddi anlamda geçtiğini gördüm. Yüzüm aydınlanmış gibi görünüyordu ve bu kendimi iyi hissetmeme sebep oldu. Yaklaşık 1,5 ay sonra rahatça eğilebildiğimi fark ettim. Yoğun sinüzitle cebelleşenler bilir ki bu özel bir şeydir. Zira sinüzit yüzünden kafanızı eğemez olursunuz. Hatta bulaşıkları makineye yerleştirmek için kafamı eğip de en ufak bir rahatsızlık hissetmediğimi fark edince birkaç kez komik bir şekilde başımı eğip kaldırdım ve kendi kendime neşeyle güldüm. Çevremdekilerin söylediğine göre sesim değişti ve netleşti. Zaten sinüzitim iyice kötüleştiği dönemde kiminle konuşsam nezle olup olmadığımı soruyordu. O yüzden sesimin normalleşmesi de benim için son derece mutluluk verici bir şey oldu. Yaklaşık 2 ay sonra baş ağrılarımın neredeyse tamamen geçtiğini fark ettim. Özellikle aniden saplanan bıçak gibi ağrılar geçti. Başımın sürekli ağrımaması da mükemmel bir histi. Sürekli yorgun hissetmekten ve ağzım kurumuş bir şekilde uyanmaktan kurtuldum. Çünkü artık burnumdan nefes alabiliyordum. Yani evet, kısa vadede bir hayal kırıklığı yaşadım ancak uzun vadede ameliyatta vaat edilen her şeye kavuştum. Tek sorunum sinüzitimin erken tekrar etmesi. Şu an 6. aydayım ve sinüslerimin dolmaya başladığını hissedebiliyorum. Doktorum da zaten tekrar edeceğini söylemişti. Ancak en azından 2 yıl rahat edeceğimi de eklemişti. Bakalım, belki bu yoğun alerjik bünyem nedeniyle cebelleştiğim geçici bir sorundur ve cidden 2 yıl rahat ederim. Ancak şu an eski günlerime hızla dönüyor gibiyim. Tavsiye eder miyim derseniz, bence bu sizin tecrübe etmeniz gereken bir şey. Doktorunuzu iyi seçin ve ameliyat olmanız gerektiğini söylüyorsa olun derim. Keza sinüzit ileri seviyede küçümsenmeyecek ve riskler barındıran bir hastalık. Ameliyat sonrasında bir süre devam eden kan kusma durumu hariç tüm sorunlarla zaten hastalık sürecinde de boğuşuyorsunuz. En azından ameliyat sonrasında bir süre rahat eder, kendinizi daha iyi hissedersiniz. Umarım anlattıklarım ve deneyimim size yardımcı olmuştur. Sorularınız olursa hepsine yetişemesem de yorumlarda elimden geldiğince yanıtlarım. Geçmiş olsun, sağlıcakla kalın.